Öncelikle bize tercih eden, oy tercihini bizden yana kullanan, bize teveccüh gösteren tüm halkımıza teşekkür ederiz. Tabii ki bu bir demokratik yarıştır. Demek ki biz burada kendimizi doğru anlatmışız. Ülkenin problemlerini doğru anlatmışız. Yerel yönetimlerdeki sıkıntıları doğru anlatmışız ki Yalova'nın sizin de ifade ettiğiniz gibi büyük bir nüfusunu 8 belediyeyle temsil etme hakkını vatandaşımız bizlere vermiş. Bu aynı zamanda bir başarı ve bir sorumluluk hikayesidir. Önümüzdeki 5 yıllık süreç zarfında yapacaklarımız hedefimiz olan toplamdaki 14 belediyeyi almak için bize bir anahtar olacak. O yüzden bu 8 belediyeyi düzgün, koordineli şekilde yöneterek diğer belediyeye hedef alacağımızı kamuoyunun bilgisine sunarız.
Değerli arkadaşlar, Yalova Belediyesi'nin mazbatası buyurun. Öncelikle şunu belirtmek isterim. Bütün Türkiye'de tabii Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok güzel, çok olağanüstü bir başarısı var. Yalova'da il bazında bu başarıya katkı sundu. Fakat bu sadece Cumhuriyet Halk Partili olan bizlerin başarısı değil. Bütün partilerden, bütün demokratların, bütün cumhuriyetçilerin, bütün aydınların, ülkenin bu kötü gidişatından rahatsız olan, bu adaletsiz ortamdan, bu eşitliği yok sayan, dayanışmayı yok sayan ortamdan rahatsız olan halkımızın kardeşçe tepkisinin sonucudur. Bu bağlamda Yalova halkı da bizleri sözcü olarak seçmiştir. Herkesten Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Hep beraber inşallah çok güzel bir, kaliteli bir seçim sürecini yönettik ve başardık. Bu mazbatayı alabilmemizde çok katkı sunan öncelikle il başkanımız, il örgütümüz, milletvekilimiz, ilçe başkanımız, ilçe örgütümüz, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, meclis üyesi adayı arkadaşlarım, parti örgütümüz, sempatizanlarımız, arkadaşlarımız, dostlarımız, diğer partilerden arkadaşlarımıza ben bu mazbatayı hediye olarak veriyorum. Aynı zamanda lütfen aynı zamanda bu seçim şunun da seçimiydi arkadaşlar. Daha önce Haksız yere görevden uzaklaştırılan, haksız yere ceza alan belediye başkanımızın, belediye başkan yardımcımızın ve diğer haksız yere cezalandırılan yöneticilerimizin de hukuk karşısında aklandılar ama şu anda toplum karşısında da hep beraber onları aklamış olduk. Bu aynı zamanda bundan sonra tabii bir özel teşekkür de izninizle sevgili eşim bu süreçte bana çok yardımcı olan ailem, annem, babam, kardeşim, eşimin ailesi, baldızlarım, bacanaklarım ve binlerce akrabam. Hepsine çok teşekkür ederim. Gerçekten bir kızım okulda olduğu için gelemedi. Hepsi olağanüstü fedakarlıklar sundular. Çok uzun bir süreç benim için. Yaklaşık 10 yıllık, 12-13 yıllık bir süreç. Bu süreci siyasi anlamdan ahlaklı ve kaliteli geçirdiğimize inanıyorum. Bütün ekip arkadaşlarımla, daha önce il yöneticisi olarak beraber olduğum veya örgütte beraber çalışma yaptığım üyelerimizle beraber çok kaliteli ve anlamlı bir duruş sergilediğimizi düşünüyorum. Bunun da sonucunu aldığımızı düşünüyorum. Bu seçimi aynı zamanda biliyorsunuz bizim lojistik güçlerimiz veya mali olanaklarımız veya kamusal imkanlarımız yoktu. Gerçekten herkes cebinden katkılarla, yaşamından özverilerle bu noktaya getirdi bizi. Bu bağlamda çok önemli bir kazanımdır bu. Normal bir seçimin ötesinde de bir seçimdir. Herkese o yüzden de teşekkür ederim. Yalova'da gerçekten ve gerçekten samimiyetin, dostluğun, şeffaflığın seçimi kazanabileceğini bütün Türkiye'ye göstermiş oldu. Ve Yalova halkının adalete olan inancını test etmiş oldu. Ve aynı zamanda Yalova Belediye Başkanı'nı Yalova halkının seçeceğini bütün Türkiye'ye göstermiş oldu. Süreçte seçim sürecinde bizlerle beraber çalışan, her zaman gözükmeyen kahramanlara, bütün hukukçu avukat arkadaşlara, sandık görevlilerimize, müşahitlerimize özellikle teşekkür ederim. Bu görevleri olmamasına rağmen sanki bu görevleri varmışçasına mücadele eden bütün Yalova halkına çok teşekkür ederim. Bundan sonra inşallah güzel Evet. Demin ondan bahsettim zaten. Bu süreçte bizlere destek olan herkese gönülden teşekkür ederim. İnşallah bundan sonra da hep beraber ortak bir akılla, ortak bir çabayla elimizden gelen bütün gayreti göstererek şeffaf bir şekilde sosyal belediyecilik projelerimiz öncelikli bir yönetim sergilemeye gayret edeceğiz. Ve tekrar Cumhuriyet Halk Partimizin Genel Başkanı'na Özgür Özel'e, bütün genel başkan yardımcılarımıza ve yetkililerimize Türkiye'deki bu başarıdan dolayı hepsine çok teşekkür ederim. Yalova'mıza hayırlı uğurlu olsun. Bir de unutmadan her aşamada yoğun bir şekilde bizimle olan basın emekçisi arkadaşlarımıza teşekkür ederim. Emniyet mensubu arkadaşlarımıza, yıllardır siyasi çabalarımızda da bizim yanımızda olan arkadaşlarımıza teşekkür ederim. Adliyede bugün rahatsız ettiğimiz kişiler varsa kusura bakmasınlar. Tekrar ediyorum, Yalova kazanmıştır. İnşallah biz de kimsenin yüzünü kara çıkarmayacağız. Hep beraber Yalova'ya olumlu, hayırlı hizmetler vereceğiz. Hayırlı olsun. Pardon, çok affedersiniz. Çok affedersiniz. Böyle başlayınca tabii seçimde çalışan bilişim ekibimizde de vardı. Onlara da ayrıca teşekkür ederim. Unutmuş olmayayım. Saat itibariyle söylüyorum. Herkesi o zaman da belediyeye bekleriz.
Karizma da mı olacak başkan?
Karizma da olacak. Aynı zamanda arkadaşlar geçen akşam seçim gecesi mikrofonda Cuma günü Ramazan ama uygun bir kutlama yaparız dedim ama Cuma akşamı Kadir Gecesiymiş. Bir de şu anda söylemem doğru olmayabilir. Bazı mali sorunlar var belediyede. O yüzden zamansal olarak yanlış olabilir. Bayramdan sonra bir kutlama organize ederiz diye düşünüyorum. Herhangi bir zaman, tarih, içerik şu anda bilmiyorum. İl başkanımız, ilçe başkanımız konuyla alakalı önümüzdeki süreçte açıklama yaparlar hepimize. Bizler de hep beraber katılırız. Tamam mı? Birkaç fotoğraf çektim. Tamam, ben halledeceğim.
Bu çok tabii güzel bir his. Allah herkese nasip etsin. Tüm halk başarıya susamış, umuda susamış. En azından insanları umutlandırdık tekrardan. Bu da bizi mutlu etti. Ben buradan sizin kanalınıza da tekrar tüm emeği geçen, destek veren, partili partisiz herkese teşekkür ediyorum. Tüm CHP teşkilatına. Yalova için gerçekten güzel şeyler yapmak için yola çıktık. Çoğunluk belediye almamızın tabii ki faydaları olacak. Domino etkisi yaratarak hep birlikte nerede ne eksik varsa kapatmaya çalışacağız. Ve bunu yaparken de hep söylediğim gibi parti ayırmadan, kişinin nereli olduğuna bakmadan, herkese eşit davranarak bu hizmeti sürdürmek için elimizden geleni yapacağız. Sonuçta bu seçimin bana göre kaybedeni yok. Belki klasik bir laf ama sonuçta bizim çalışmamız diğer muhalif kesim diyeyim, onlara da faydası olacak. Onun için birlikte hareket edeceğiz. İşin hükümet tarafında bir eksiklik olursa ben yine AK Partili vekillerimizle beraber bu çalışmalara katkıda sunacağımıza sonsuz inanıyorum. Beraberce Yalova'ya bir taş daha koyabilirsek ne mutlu bize. Bu bir bayrak yarışıydı. Herkes Yalova'ya ne yapabilirim? Bunun yarışıydı. Ben böyle bakıyorum. Bütün belediye başkanlarımızla CHP rozetlerini bir tarafa bırakıp Yalova'nın belediye başkanı olarak çalışacaklar. Ben de bir adım yanlarında olacağım. Herkese teşekkür ediyorum.